Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Evet, ilk videom bu. Her zaman beni editlerimden gördüğünüz ve sesimi ilk defa duyuyorsunuz. O zaman bir kutlama. Evet. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bu ilk videom olduğu için birazcık sessiz konuşabilirim. Ve konuşan da <sighs> konuşa konuşamaya da bilirim. Yani pek Security add-on var benim. Security add-on'u kullanıyorum. Şimdi davranış paketleri, denemeler falan, videolar, paketleri. Şimdi benim daha çok vardı ya. Neyse. Security add-on'la beraber girelim. Oluştur. Hata paketlerini kaldırayım arkadaşlar. Modsuz oynayalım. En iyisi. Lan. Bunda da sorun çıkmasın. Ama yeter ya. Bunu kaldırmak istiyorum ben. Öf, kaybetmeden ayrıl. Heh. Sonunda girdi. Vallahi iki saattir iki dakika olmuş ya, bununla uğraşıyorum ya. Yani böyle bir yirmi abonede yüzümü gösteririm. Öyle video çekmeye başlarım. Ve daha böyle editli yapmaya çalışırım. Daha kaliteli olur yirmi abone. O yüzden abone olun. Ki kanalımız gelişsin. Siz benim yüzümü görebilin. Ondan sonra daha kaliteli içerikler çekebileyim. Like atın. Yorum atın. İzleyin. <laughs> Allah nerede başlattı bizi, Allah aşkına bok gibi yerde başlattı. Hani başlattığı yere bak, bir de karşımızdaki ormana bak ya.
Evet. Arkadaşlar dedim ben size pek konuşamayacağım diye. Bam bam. Hemen şuradan. Çubuk. Çubuk. Çünkü taş aletler de lazım olacak. Bam. Bir tane kazma yaptım. Tamam. Şimdi kazma yeter çünkü sadece taş girip onlarla aletler yapıyorum. Gerçek sigmalar bilir. Değil. Şaka şaka. O zaman şimdi videoyu kapattınız değil mi? Kapattınız. Değil mi? Kapattınız. Bir tane maden vardı beni başlattığı yerde ama <gasps> köy köy varmış. Tamam, bok gibi dediğim için özür dilerim benim başlattığı yer için Minecraft. Özür dilerim sana bok gibi yerde başlattım dediğim için ama harbiden ilk görüşte bok gibi gözüküyordu. Uf, yes. Bir de demirci varsa var ya, üf, patlar. Bu da küçük köymüş lan. Hayır. Hepsini yağmalayacağım. Yama yama yama. Aa, yetermiş. Aldım. Lan F B I baskını, F B I baskını, F B I, F B I, F B I. What? F B I geldi dostum. Uyanın artık. Kalk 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 kalk. Elmalarınızı alıyorum. Patatesinizi de alıyorum. Şöyle kitap ve tüy. Hemen. Kitap. Kitap ve tüy için ya. Bu da lazım. Bunun üst katı yok herhalde. Buraya baktık. Şimdi sıra buradaki evde. Koş. Keşke bir demirci de olsaydı da. Ekmek iyidir. Çık çık çık.
Demirci olsaydı patlardım ha. Bazen gördüğüm bazen gördüğüm köylerdeki bazı evleri demirciye benzetip oraya girip sonra bir şey bulamayınca sinir oluyorum. Sizde de bu durum yaşanıyor mu? Söyleyebilirsiniz. Harbiden mi abi ya? Hmm, şu girdiğim yer benim az önce girdiğim ev. Oğlum bu köylüler buraya nasıl çıkıyor? Oğlum siz nasıl çıkıyorsunuz köylüler? Deliler. Oha, bu elde bir şey var mı? Yok. Burası ev lan. Bu da yüzüyor herhalde. Küvet burası. Yeter lan, sandık istiyorum ben. Yine çift ev. <laughs> Bir sürü avuç. Kır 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 kır. Çok bir şey çıkmadı ya. Şu dağda bir şey var mı bakalım. Az önce çıktık oraya. Ya köyde hiçbir şey mi olmaz? Fakirler. Demir golemleri bile yok adamlar. Tabii bakalım. Yani demir golemleriniz de yoksa iyice fakirsiniz. Sizin fakirliğinize.
Yok. Demirci yok. Demir golem yok. Bir dakika bir bakalım. Evet geldim. Demir golem yokmuş. Araştırdım. Hemen aynı yerime geldim. Harbiden bu kadar fakir bir köyseniz ağzınızda yani demir golemleri bile yok. Valla yağmaladım da çok bir şey çıkmadı yani. Bir bari kılıcınız falan olsaydı iyi olurdu yani. Bebek Bebek kaçmış köyden. Sıkılmış. Sıkılmış. Çocuğu sıkmışsınız. Ben yedi dakikamı köyü yağmalamakla uğraştım. Ve hiç bir taş bile kıramadım lan. Ve başarım yeni tarif kitabı diyor. Ben hileleri açtım sanki. Başarım gelmiyor. Evet. Sinirlendim. Siz benim yüzümü görseniz, T V'mi görseniz bu o kadar sinirlendim ki bir bok yok. Şöyle. Tükürme modu olsaydı tükürmeyi ve gerçek oyundaki tükürmeye de yapacaktım ben. Yine mi aynı şey ya? Ben niye burada maden bulamıyorum? Arkadaşlar benim elmas set olduğum, elmas bulduğum bir seri bir de var. Orada bile doğru düzgün maden bulamıyordum ha. Bir tane aşağı doğru kazayım dedim dümdüz. Tamam mı? Bir baktım orada maden çıktı ya. Vardın yeri orası da. Vardın çıkacak diye korktum.
Ben şu kutsal üçlüyü yap. Ya şu kutsal üçlüyü yapıp bitireyim videoyu. Kutsal üçlü. Oo. Tamam, kutsal üçlümüzü yaptık. Şimdi uyuyup e, videomuzu bitirebiliriz. Hmm. Evet. Birazcık canlı olabilirim. O zaman kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, ee, bir dakika. Unutmayın. Bye.